Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bus Simulator A P K'nın videosunu çekiyoruz hilesine. Başlayalım o zaman. Şuradan aşağıya inelim. Ben size linkini vereceğim. Oraya bastınız mı buraya yönlendirir sizi. Buradan şimdi indire basıyoruz. Sizde İngilizce olabilir. Buna basıyoruz. Şimdi indir. Ondan sonra şöyle ha, Otobüs Simulator Ultimate Mod A P K dosyası. Buna basıyoruz. Sonra indir. İniyor arkadaşlar. Uzun insin, biz başlatalım videoyu. Evet arkadaşlar, indi şu anda. Basalım buraya. Yükleniyor. Hmm, yüklensin, bekleyin. Bu arada arkadaşlar birkaç gün video gelmeyecek. Annem rahatsızlandı biraz. O yüzden video atmayacağım birkaç gün. Yani bir iki gün falan atmam. Evet, buradan yükleye basıyoruz. Bastıktan sonra tekrar yükleniyor. Bu arada arkadaşlar hileyi indirirken e, hilesiz sürümü e, telefonunuzdan silin. Eğer varsa. Çünkü inmez. İnmezse de bana yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Bazı sıkıntılar olursa. Yüklensin. Az kaldı. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videomu paylaşabilirsiniz. Bu oyunda olup oynayıp da hilesi olmayanlar için. <clears throat> Az kaldı. Böyle indi. İnsin. Güvenli zaten yazıyor da yeşil olan. Şimdi aç diyoruz. Evet, açılsın. Buradan install diyoruz arkadaşlar. Bak, install yazıyor. Buraya basıyoruz. Yükleniyor. Bakın buraya iyi dikkatli dinleyin. Yükleniyor. Yüklensin. Bekleyelim. Az kaldı. Yüklendi. Sizi böyle bir yere atacak arkadaşlar. Sonra bir daha yükle diyorsunuz.
Bu sefer de Bus Simulator Ultimate yazıyor. Bu yazının çıkması lazım. Neyse. Şimdi yüklenir. Bekleyin. <sighs> Bu arada Discord sunucumuz var. Orada gelmeyi unutmayın. Heh, yüklendi. Şimdi yükleyin, aç diyoruz. Burada şifrem var. Yükleniyor. Açılıyor. Açılsın. Oyun güzel bir oyun yani. Yükleyin. Zaten bunu bunun hilesini birisi istedi diye çektim. Yorumlarda Car Parking yazıyor hatta. Kullanıcı ismi öyle. Buradan siz Ultimate League'e basabilirsiniz ya da kariyerden başlayabilirsiniz. Fark etmez. Ben şimdi örnek gösterdiğim için kariyerden başlıyorum. Benim zaten önceden hesabım vardı. Başlayalım buradan. Sizin hesap kurmanız lazım eğer varsa da yoksa. Başla diyelim. Evet, açıldı. Şöyle şimdiki müziğini kısalım. Böyle arkadaşlar, bu deseni ben ekledim. Size e, şeyde gösterebilirim yani onu da çekebilirim yorumlara yazarsanız. E, otobüs desenlerini. Farklı desenler yani. Bende Kamil Koç var. Yaygın bir servis şeyi. Güzel yani, ben modifiye ettim. İçine de göstereyim size. Böyle durun. Koltuklar böyle. Siz istediğinizi yapabilirsiniz zaten. Aksesuarlar böyle. Ben Türk bayrağı koydum. Yakışır. Böyle arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.